Merhaba arkadaşlar. Şimdi Melis bebeğimizin şapkasını yapacağız. Bunun için öncelikle sihirli halkamızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne yapıyoruz. Sonra kapatıyoruz bu şekilde. Şimdi hepsine çift batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki sık iğne yaptık. Şimdi toplamda hepsine çift battık. on iki sık iğneye ulaştık. Şimdi devam ediyoruz. Bir sık iğne, bir artırma yapıyoruz. Bir sık iğne, ikinci artırmamız, bir sık iğne, üçüncü artırmamız, bir sık iğne, dördüncü artırmamız, bir sık iğne, beşinci artırmamız, bir sık iğne, altıncı artırmamızı da yapıyoruz. Toplamda on sekiz sık iğneye ulaştık. bir, iki sık iğne, bir artırma yapıyoruz. bir, iki sık iğne, ikinci artırmamız, bir, iki sık iğne, üçüncü artırmamız, bir, iki sık iğne, dördüncü artırmamız, bir, iki sık iğne, beşinci artırmamız, bir, iki sık iğne, altıncı artırmamız. Toplamda yirmi dört sık iğnemiz oldu. Devam ediyoruz.
bir, iki, üç sık iğne, bir artırma yapıyoruz. bir, iki, üç sık iğne, ikinci artırmamız bir, iki, üç sık iğne, bir, iki, üç sık iğne, bir artırma, bir, iki, üç sık iğne, bir artırma yapıyoruz. Sıra sonumuza kadar gelelim. üç sık iğne bir artırmamızı yaptık. Sıra sonumuza geldik. Toplamda otuz sık iğneye ulaştık. Şimdi bir, iki, üç, dört sık iğne, bir artırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört sık iğne, bir artırma yapıyoruz. Sıra sonumuza kadar dört sık iğne, bir artırma yapıyoruz. dört sık iğne bir artırmamızı yaptık. Sıra sonumuza geldik. Toplamda otuz altı sık iğneye ulaştık. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş sık iğne, bir artırma, bir, iki, üç, dört, beş sık iğne, bir artırma yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonumuza kadar beş sık iğne bir artırma yapıyoruz. beş sık iğne bir artırmamızı yaptık. Toplamda kırk iki sık iğnemiz oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne, bir artırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne, Bir artırma yapıyoruz. Sıra sonumuza kadar bu şekilde devam edelim. altı sık iğne bir artırmamızı yaptık. Toplamda kırk sekiz sık iğnemiz oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık iğne bir artırma yapıyoruz. Sıra sonumuza kadar yedi sık iğne bir artırma. yedi sık iğne bir artırmamızı bitirdik. Toplamda elli dört sık iğnemiz oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sık iğne bir artırma yapıyoruz. Sıra sonumuza kadar sekiz sık iğne bir artırma. sekiz sık iğne bir artırmamızı yaptık. Toplamda altmış sık iğnemiz oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sık iğne bir artırma yapıyoruz. Sıra sonumuza kadar dokuz sık iğne bir artırma yapıyoruz. dokuz sık iğne bir artırmamızı yaptık. Toplamda altmış altı sık iğnemiz oldu. Şimdi arka lobdan örüyoruz. Bu bir sırayı bloğ olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar bloğ olarak devam ediyoruz. Bir sıra bloğumuzu yaptık. Şimdi buradan sonra işaretimizi buraya alalım. Buradan itibaren toplamda on sıra artırma veya eksiltme yapmıyoruz. altmış altı sık iğnemizi on sıra örüyoruz. on sıramızı ördük. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş sık iğne, bir artırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne, bir artırma. Sıra sonumuza kadar beş sık iğne bir artırma yapıyoruz. beş sık iğne bir artırmamızı yaptık. Sıra sonumuza geldik. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. altmış zincirimizi çektik. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane bırakıyoruz. Altıncıya sık iğne olarak devam ediyoruz. Sıra sonumuza kadar bir sıra sık iğne yapıyoruz. Sıra sonumuza geldik. Şimdi buradan sonra bir, iki zincir çekiyoruz. Zincirlerimizin üzerine ikili trabzan yapıyoruz. Bu zincirlerimizin üzerine ikili trabzanı yapalım. Zincirimizin üzerine ikili trabzanımızı yaptık. Şimdi buradan sonra blue olarak bir, iki arka lobdan alıyoruz. Bir sırayı arka lobdan alacağız. üç, dört, beş. Şimdi çift batıyoruz buna. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Sonra çift batıyoruz. beş tek bir çift olarak ikili trabzan yaparak buraya kadar, şu sıra sonumuza kadar beş tek bir çift yapıyoruz. beş tek bir çift yaptık sıra sonumuza kadar. Buradan sonra şurada C C yapıyoruz. İlmek kaydırma, bir, iki zincir çekiyoruz. Tekrar ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi bu şekilde iki sıra ikili trabzan örüyoruz. İki sıramızı ördük. Burada C C yapıyoruz. bir, iki zincir çekiyoruz. Buranın üstünü artırma, eksiltme hiçbir şey yapmıyoruz. İkili trabzan olarak örüyoruz burayı.
Sıra sonumuza kadar şura, buraya kadar ikili trabzan yapıyoruz. Artırma, eksiltme yapmıyoruz. Buradan sonra artık bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ikili trabzan yaptık. Bir tane artırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane ikili trabzan, bir tane artırma yapıyoruz. Bu şekilde şuradaki sıra sonumuza kadar devam ediyoruz. beş tane ikili trabzan, bir artırmamızı yaptık. Sonda iki tane kaldı burada. Onu da ikili trabzan yapıyoruz. C C yapıyoruz. Sonra artık ters sık iğne yapacağız. Şu şekilde. Sadece bu sonda şurayı tekrar göstereyim. C C yaptık. Sadece burada bir zincir çekin. Ters sık iğne yapıyoruz. O bir zinciri sadece burada çektik. Başka yerde çekmiyoruz.
Bu şekilde yaparak sıra sonumuza kadar ters sık iğne yapıyoruz. Böyle oluyor. Bunu sıra sonumuza kadar ters sık iğne olarak devam edelim. Ters sık iğnemizi bitirdik. Son yere geldik. Şurada çevirelim. Bir C C yapalım. Ve burayı koparıyoruz. Artık kesiyoruz. Şimdi şurada kalan beş sık iğnemiz vardı. Bu beş sık iğneye buraya aynı şekilde sık iğne yapıyoruz. beş sık iğne bırakmıştık. Altıncıya batmıştık. beş sık iğne, bir zincir çekip dönüyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çektik. Dönüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi biz üç sıra ördük burada birlikte. Bu toplamda on iki sıra olacak. on iki sıra bu beş sık iğnemizi on iki sıra örüyoruz.
on iki sıramızı ördük. Şimdi ipimizi koparıyoruz. İpi biraz büyük koparalım. Dikmek için kestik burayı. Şu şekilde şunu alta alalım. Bu şekilde biraz şurayı büküyoruz. Şuraya tam bu beş sık iğneyi başladığımız yere bunu birlikte dikelim. Şimdi bu beş sık iğnemizin tam bitiminden bu şekilde buraya tam başladığımız yer beş sık iğneye bu şekilde devam ediyoruz. beş sık iğneye bunu dikiyoruz. Son sık iğnemizi de dikelim. Bu şekilde düzenleyelim. Şapkamızı bitirdik. Sıradaki videomuzda görüşmek üzere.